Merhaba, ben Onur. Bugün Dekoraman Taze Fikirler'de size bread pudding yapacağım. Yapması oldukça basit ve her evde olabilecek malzemelerle yapılan bir e, tatlı veya tuzlu. İhtiyacınız olan sadece bayat ekmek, biraz krema ve yumurta. E, geri kalan malzemelerin hepsini istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. İlk olarak kremamızı e, sospenimize alıyoruz. iki yüz yirmi beş gram kendisi. Sütümüz var, dört yüz gram, iki su bardağı kadar. Ocağa alacağız ama önce biraz muskat içine. Bir çimdik kadar. Yani muskatı kullanırken dikkatli olmanız gerekiyor. Fazlası hani artık aroma katmaktan ötesi lezzetsiz bir şey ortaya çıkarıyor ve e, yan etkileri de var. Şimdi ben bunu ocağa alacağım. Kaynamadan hemen öncesine getireceğim. Kaynamayacak. seksen derece falan olacak. Kenarlarından köpükler çıktığında e, ocaktan alacağım. Burada üç yumurta, iki tane yumurta sarısı var. Şimdi yumurtayı temperleyeceğim. Temperlemek, ısıları eşitlemek demek. Isıları eşitlerken her zaman sıcağı soğuğun içine dökeriz ama yavaş yavaş, azıcık azıcık dökeriz ki yumurtalı karışım pişmesin. Yavaşça ekliyorum. Bayat ekmekleri karışımın içine atıyorum. Boyutlarını koyacağınız kaba göre değişik kesebilirsiniz. Ben bu kaba göre kestim. Bunu bir gün önceden hiç ısıtmadan sadece sütü, kremayı, yumurtayı karıştırıp ekmeklerin içine koyup kaplara yerleştirip bırakabilirsiniz. Sabah sadece pişirmek kalır. Son malzemelerimi ekliyorum. Burada ıspanağım var. Ben bebek ıspanak kullandım. Elimde o vardı. Ben normal bir düz beyaz peynir kullanıyorum. Biraz bolca yağlı. Ee, üzerine de koymak istiyorum. Peynir üzerinde de gözüksün. O yüzden bunu kenara ayırıyorum. Bir on on beş dakika beklesin, sonra kaplara alacağım. Gördüğünüz gibi dengeli yerleştirmeye çalışıyorum. Üstte yeşillikler kalmasın çünkü yanar. Bread pudinglerimi servis edilmeye hazırlar. Afiyet olsun.